Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Robo Cafe'deyiz. Şöyle bir video fikri oluşturmak istedim. Robo Cafe'deki çoğu, hatta yani yiyebildiğim kadar her şeyi deneyip tadına bakıp puanlamak aslında. Ve Robo Cafe'yi biraz incelemek. Evet, çoktandır vardı ama ben fazla incelememiştim aslında. Burada bayağı bir videom var. Yani birkaç tane videoda yine gelmiştim buralara. Ama incelememiştim fazla. O yüzden bugün inceleyeceğiz. Bu arada çok heyecanlıyım. Çünkü değişik şeyler karşılayacak gibi duruyor. Hatta gözüme çarpan ilk şey şuradaki cam kavanozu gibi bir şeyin içerisindeki çiçekler bence gayet güzel ve hoş duruyor. LED'ler muhteşem bence bu arada. Bu arada en sevdiğim renk mor ve onunla ilgili bir içecek var burada. Bubble Time gibi. Aa, bunun tadını çok beğendim ben bu arada. Bunu deneyin kesinlikle arkadaşlar. 10 üzerinden 9 veriyorum. Bir de şu pembeli deneyelim. Yani çok fazla çilek aroması var. Ama yani çilek seviyorsanız kesinlikle 10'da 10. Ama fazla sevmeyenler için 10'da 10 üzerinden 6 falan. Bunlar zaten çileklisinin muzlusu falan. Bunlar da büyük ihtimal muz tadı falan gelecektir. Şunun tadına bakalım. Cupcake değil de krep gibi bir şey, yani krepe benziyor. İsmini sorarız zaten sonra. Aa, bakın bu muhteşemmiş bence. 10 üzerinden 10 veriyorum. Şu şey Kinder süt dilimi gibi bir şey bu da baya baya güzel, yani baya güzel görünüyor. Arkadaşlar bu arada arada sırada videoyu durduruyorum. Onun için sesim kesiliyor olabilir. Şimdi devam edelim. Hasta olduğum için sesim kısılıyor. O yüzden videoyu durdurmak zorunda kalıyorum arada sırada. Biliyorsunuz bu aralar bayağı bir salgın var. İyileşemiyorum da bir türlü. Bence gayet güzel bunlar da. Arkadaşlar ben nedense her şeyin tadına, neyin tadına baksam beğeniyorum. Yani çünkü hatta belki de buranın kalitesi yüzündendir. Çünkü kalitesi bence gayet iyi ve güzel bir. Şimdi araştıralım bence ya biraz. Evet, her zamanki işte menü için biraz teknolojik bir alan. Aa, bir şey fark ettim. Bir dakika çıkabilir misin abi? Ne yapacaksın kardeşim? Abi Allah'tan bir çıkabilir misin dedik yani. Ben de sana ne için kardeşim dedim. Abi çıkıyor mu çıkmıyor mu? Çıkmıyorum kardeşim, var mı?
Of, yine başladık ya. Ben böyle insanlar çatıyorum her zaman. Abi çıkıyor mu? Çıkmıyorum dedim ya. Çıkacaksın ama. Çıkmayacağım, var mı? Bir bakabilir misiniz? Buyurun hanımefendi. Buranın sahibinin bilgisi var. Ben yani söylemiştir belki size. Evet biliyorum, burayı araştıracaktınız falan, işte puanlayacaktınız yiyecekleri. Evet ama beyefendi izin vermiyor oradan şu kalbe bakmama. Beyefendi bir dakika çıkabilir misiniz? Hanımefendi bir bakması lazım çünkü video için gerekli. Of ya, sizinle mi uğraşacağım? Git bak. Bir daha karşılaşmayalım. Neyse. Evet arkadaşlar, şimdi kalbi alıyoruz ve aldık. Aa, ne oldu buraya? Çok karanlık. Çok çok iyi, muhteşem. Her şey bu kalbe mi bağlıydı yani? Kalbi yerine geri koyalım bence artık. Çünkü her şey normale dönsün. Tamam. Başka neye bakabiliriz? Şuraya bakalım arkadaşlar. Robottan içecek. İçmedim. İçebilirim de ama. Ama ne yani, nasıl oluyor bu içecek onu anlayamadım. Ne yapmamız gerekiyor? Acaba bir dakika meyve falan mı koyacaktık? Ya hiç anlayamadım. Neyse, içecek yapılıyordu. Ben bir ara yapmıştım çünkü. Sonuç olarak. Aa, burası da sanırım kaydırmalı kapanıyor. Evet, kapandı. Evet arkadaşlar, burası da bu kadar zaten. O kadar yani farklı bir şey beklemiyordum ben de zaten. Son olarak bir sürprizim var. Geliyorum. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz 3D oyun. Şu an oynayacağım ve bence gayet iyi. Baksana şu kediyle oyun oynuyorum. Aa, çok tatlı, seviyorum. Bir dakika, ne oluyor? Tamam, bir dakika ben çıkayım en iyisi. Tamam, bu kadar saçmalık yeter. Ne olduğunu anlamadım. Kediyi seviyordum, bir anda uzaklaştı kedi. Neyse. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Görüşmek üzere.